وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Ve fi sahihi an İbn Abbas radıyallahu anhuma. Şimdi dikkatle dinleyelim. Sahihte, yani Sahih-i Buhari'de. An İbn Abbas radıyallahu anhuma. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan aktarılan bir rivayet. Rivayet nerede geçiyormuş? Sahih-i Buhari'de. Şimdi okuyacağımız sözün sahibi kim? Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas'ın oğlu. Sahabeler arasında Allah Tebareke ve Teala'nın kitabını, onun kitabının tefsirini en iyi bilen sahabelerden bir tanesi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kendisi hakkında Allah'ım ona Kur'an'ın tefsirini ve tevilini öğret diye dua buyurduğu bir sahabe. Abdullah İbni Abbas. Bu söyleyeceği söz nerede geçiyor? Sahih-i Buhari'de. Bütün Müslümanların ehli sünnet ve ehli bidat ile Allah'ın kitabından sonra en sahih kitap olduğu hususunda ittifak ettikleri Sahih-i Buhari'de. Fi kavlillahi Teala, Allah Teala'nın şu buyruğu hakkında İbn Abbas'tan şöyle rivayet edildi Sahih-i Buhari'de. Nuh suresinde ve kâlû lâ tezerunne âlihetekum. Onlar dediler ki ilahlarınızı terk etmeyin. İlahlarınızı bir kenara bırakmayın. Ve lâ tezerunne vedden ve lâ suvâ'an ve lâ yegûse ve ya'ûka ve nesra. Veddi, Suva'yı, Yagûs'u, Ya'ûk'u ve Nesr'i bırakmayın. Nuh aleyhissalatu vesselam kavmine gelip onları Allah'ın tevhidine davet edip ibadet ettikleri bu ilahlara ibadeti bırakmalarını emredince kavmin ileri gelenleri o kavmi Nuh'un aleyhine bu sözler ile kışkırttılar. Onlar da Nuh'un davetine karşı şimdi aksi davet yapıyorlar. Allah'ın aktardığına göre demişler ki La tezerunne alihetekum. İlahlarınızı bırakmayın. Yani bu Nuh'un davetine bakarak, onun sözüne kulak asarak ibadet ettiğiniz bu ilahları sakın ha terk etmeyin. Arkasından bu ilahların isimlerini saydılar. وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. Veddi, Suva'yı, Ya'uku, Yagûth'u ve Nesr'i bırakmayın. Böyle söylediler. Nuh suresinde. Şimdi Buhari'de geçen o rivayette Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma bu ayetin tefsirini yapıyor. Şöyle söylemiş. Demiş ki Kale Hâzihi esmâ'u ricalin salihin. Bu isimler salih kimselerin, salih adamların isimleriydi. Vedd, Suva, Yeğus, Yeûk ve Nesr. Bunlar salihlerin, velilerin isimleriydi. Min kavmi Nuh. Nuh Aleyhisselam'ın kavminden. Nuh'un kavmindeki salihlerdi bunlar. Felemmâ helekû. Onlar öldükleri zaman, yani bu salihler, isimleri Vedd, Suva, Yeğus, Yeûk ve Nesr olan bu salihler ölünce evhaş şeytanu ila kavmihim. Şeytan onların kavmine şöyle fısıldadı. Onlara şöyle vahyetti. Eninsibu ila mecalisihim. Onların oturdukları yerlere elleti kanu yeclisune fiha ansaba. Onların oturdukları yerlere anıtlar, dikitler dikmelerini onlara fısıldadı, vahyetti. Ve semmuha bi esmaihim. Ve o anıtları o kişilerin isimleriyle isimlendirmelerini onlara emretti. Onlara böyle vahyetti, böyle fısıldadı. Vedd nerede oturuyordu? Şuradaydı onun yeri. İyi, buraya bir anıt dikelim ve bu anıtın ismi ne olsun? Vedd olsun. Öbürününki Suva olsun, Yavuz olsun ve böyle. Şeytan onlara bunu fısıldadı, bunu vahyetti. Fefealu. Onlar da bunu yaptılar. Onların anıtlarını diktiler. Onların isimlerini verdiler bu anıtlara. Bu rivayetin, bu kıssanın başka bazı rivayetlerinde farklı ifadeler var. Şöyle söyleniyor, şeytan onlara şöyle vahyetti. Dedi ki, siz onların anıtlarını dikin, onların isimlerini verin. Ta ki bu sizin için ibadete daha teşvik edici olur. Onları görünce, onların bu anıtlarını görünce, onlar salihtiler ya, onların bu anıtları size Allah Tebareke ve Teala'ya ibadeti ne yapar? Anımsatır. Ve ona ibadet etmeye daha teşvik edici olur. Böyle söylediler. Onlar da şeytanın bu vahyine uyup bu anıtları diktiler. Diyor ki İbn Abbas, felem tu'bet. Böyle yaptılar ama onlara ibadet filan edilmiyordu. Sadece anıtları yaptılar. Onlara bakıyorlardı. Onların, o salihlerin salahlarını, ibadetlerini hatırlıyorlar, anımsıyorlar. Ve kendileri için ibadete daha teşvik edici oluyordu. Hatta izâ heleke ulaik. Sonra o nesiller helak olup ölüp gittikten sonra ve nusiyel ilmu, ve ilim unutulduktan sonra ubidet, onlara ibadet edilmeye başlandı.
O ilk yapan nesil, bu iyi niyetlerle bu anıtları dikenler, onlara ibadet etmeyenler, onlar öldükten, vefat ettikten sonra, ilim de unutulduktan sonra, insanlar üzerine cehalet hakim olduktan sonra bunlara ibadet edilmeye başlandı. Ve kardeşlerim, şirk yeryüzünde ilk defa böyle ortaya çıktı. İbnül Kayyim rahimehullah diyor ki, ve kâle İbnül Kayyim gene bu metinde, kâle gayru vahidin mines selef. Seleften birçok kişi şöyle söylemiştir. Lemmâ mâtû, o salihler öldüğü zaman, akafu ala kuburihim, onların kabirleri, onların türbeleri etrafında toplanmaya başladılar. Sümme savvaru temâthîlehum, sonra onların suretlerini yaptılar. Sümme tâle aleyhimul emedu, sonra üzerlerinden uzun zaman geçince fe'abaduhum, onlara ibadet etmeye başladılar. Şirk yeryüzünde ilk defa böyle vuku buldu. Şeytan, Ademoğlunun, insanların salihlerle alakalı, velilerle alakalı bu hassasiyetini, onların yakalanabilecek damarlarının burası olduğunu, yumuşak karınlarının burası olduğunu, bu Nuh Aleyhisselam'ın kavmindeki bu tecrübe ile kesinleştirince, bunu iyice öğrenince, onlardan sonra Ademoğlunun içerisinde bütün müşrik kavimleri Allah'ın dışında başka şeylere ibadet ettirmeyi bu yol ile yapmayı başardı. İmam Rahimahullah diyor ki, bu babın sonundaki faydelerden 13. faydede ma'rifetu şe'ni hâzihil kıssa. Bu kıssanın bilinmesinin önemi. Bu kıssa çok mühim bir kıssa. Bunun bilinmesinin önemi ve şiddetul haceti ileyha, ve ona çok ihtiyaç olmasının beyanı ma'al gafleti anha, bu kıssanın unutulmuş olmasıyla beraber. İnsanlar bundan gafiller. Bunu bilmiyorlar. Halbuki bu ne? Kendisine çok ihtiyaç duyulan, bilinmesi çok gerekli olan bir kıssa. Arkasındaki meselede diyor ki, 14. meselede وَهِيَ أَعْجَبُ وَأَعْجَبُ. Bu mesele, bu daha acayip, daha acayip bir meseledir. Neymiş o? Diyor ki, kıraatuhum iyyaha fi kutubut tefsiri vel hadis. Bu kıssayı hadis ve tefsir kitaplarında okuyorlar. Yani kıssa nerede geçiyor? Sahih-i Buhari'de. Bunun dışında tefsirlerin hepsinde zikrediliyor. Bu kıssa Sahih-i Buhari'de ve tefsirlerin hepsinde zikrediliyor. Yani biz bu kıssayı İngilizlerin uydurduğu, yazdığı bir kitaptan çıkartmış getirmiş falan değiliz.
Allah'a hamdolsun ki onların da ellerinde olan, okudukları, hatmettikleri, teberrüken okudukları bu kitapların içerisinde bu kıssa var. Diyor ki İmam Rahimahullah, ne acayiptir, ne acayiptir ki hadis ve tefsir kitaplarında bunu okuyorlar. Ve ma'rifetuhum bi ma'nel kelam. Buradaki sözün anlamını da biliyorlar. Ve kavnullahi hale beynehum ve beyne kulubihim. Ne kadar acayip, ne kadar acayiptir ki Allah onlarla kalpleri arasına giriyor da bu apaçık meseleyi idrak edemiyorlar. Hatta i'takaduha. Ve sonra şöyle itikad ediyorlar. Yani bu kıssayı okudukları halde, anlamını da anladıkları halde Allah onları muvaffak etmeyince tutup bir de şöyle itikad ediyorlar. Enne fi'le kavme Nuh, enne fi'le kavmi Nuh, Nuh kavminin yaptığı bu fiil afdalul ibadat. İbadetlerin en faziletlisidir. Böyle değil mi? Yani bu kıssayı gördükleri halde, onların yaptığı bu işi gördükleri halde, şirk koşmanın böyle yeryüzünde çıktığını bildikleri halde, bu putların hakikatte salihler, onların türbeleri, onların türbelerine ve meclislerine yapılmış yapıtlar olduğunu gördükleri bildikleri halde, sonra tutup onların yaptıkları bu ameli, bu fiili ibadetlerin en faziletlisi sayıyor. Böyle addediyorlar. فَاَعْتَقَدُوا اَنَّ مَا نَهَى اللّٰهُ عَنْهُ وَرَسُولُهُ. Ve sonra Allah'ın ve Resulünün nehyettiği bu işle alakalı فَهُوَ الْكُفْرُ الْمُبِيحُ لِلدَّمِ وَالْمَالِ. Kişinin malını ve kanını helal eden bir küfür sayıyorlar. Neyi yani? Bu salihlerin kabirlerine, türbelerine ibadet etmeyi, nehyetmeyi, bunu yasaklamayı, Allah ve Resulullah bunu yasaklamış diye bunu nehyetmeyi küfür sayıyorlar. Sapıklık sayıyorlar. Kişinin kanını, malını bundan dolayı helal görüyorlar. Neden? Çünkü bu kimseler Allah'ın dışında bu türbelere, bu kabirlere yalvarılmasını, onlara ibadet edilmesini nehyediyorlar diye. Ne kadar acayip, ne kadar acayip, öyle değil mi şeyhin söylediği gibi? Yahu bu kıssayı biz uydurmadık ki. İngiliz casusu da uydurmadı. Sizin kitaplarınızda da bu yazıyor. Siz de bunu okuyorsunuz ve görüyorsunuz. Burada anlamadığınız bir şey mi var? Yani bunu işlemeye devam ediyorsunuz. Bir de tutup onların yaptıkları bu cürmü en faziletli amellerden bir amel sayıyorsunuz. Sonra onların yaptığı bu şeyden insanları nehyedenleri sapıklıkla, küfürle, Belki İslam milletinden çıkmayla ittiham ediyorsunuz. İmam Rahimahullah 19. meselede diyor ki "Et-tasrihu bi enneha", bu kıssada açık bir şekilde tasrih ediliyor ki o putlara lem tu'bet hatta nusiyel ilmu. İlim unutulmadıkça, ilim ortadan kalkmadıkça onlara ibadet edilmedi. Açıkça söyleniyor değil mi burada? Ne? Diyor ki İbn Abbas ve nusiyel ilmu ve ubidet. İlim unutuldu ve onlara ibadet edildi. İmam Rahimahullah diyor ki burada açıkça sarahaten söylenilmiş ki onlara ibadet edinilmedi ilim unutulmadıkça. Fefiha, öyleyse burada şu var. Beyanu kadri vücudihi. İlmin mevcut olmasının, bulunmasının ne kadar ehemmiyetli, ne kadar önemli, bunun kadrinin ne kadar büyük olduğunun delili var. Başka neyin delili var? Ve madarratu fakdihi. Ve ilmin kaybolmasının, ortadan kalmasının zararı var. Başka bir şey daha mesela. Enne sebebe fakdil ilmi. İlmin kaybolunmasının sebebi nedir? Diyor ki mevtul ulema. Alimlerin ölmesidir. Eserde diyor ya, onlar helak olup öldükten sonra ilim unutuldu. İlim neyden sonra unutuldu? Alimleri, bilenleri öldükten sonra unutuldu. Yani Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın kavminde yeryüzünde ilk defa icra edilen, ilk defa ortaya çıkartılan şirk, Allah Tebareke ve Teala'dan başkalarına ibadet etmek, salihlerin kabirleri hakkında gulu etmek, aşırılığa gitmek ile ortaya çıktı. Salihlerin kabirlerinin üzerine türbeler yaptılar. Onların oturdukları yerlere anıtlar diktiler. Ve bunu yapanlar gevurluğundan bunu yapmadılar. İyi niyetlerle bunu yaptılar. Bizim için ibadete daha teşvik edici olur diye düşünerek yaptılar. Sonra ne oldu? Sonra nesil geçti. Sonra ilim unutuldu. Ve o kimseler cehaletten sonra artık bu şeylere ibadet etmeye, tapmaya başladılar. Neyden sonra tapmaya başladılar? Cehalet ile bunlara tapmaya başladılar. Cahillik ile bunlara tapmaya başladılar. İlim unutulduktan sonra bunlara tapmaya başladılar. Şimdi burada soru şu. Bu kimseler, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, Vedd, Suva, Yeğus, Yeûk ve Nesr isimli bu salihlerin kabirlerine ibadet etmeden önce, bu salihler hayattayken bu insan topluluğu hak din üzere, tevhid üzere miydiler? Evet, hak din üzere, tevhid üzereydiler. Zira bu adamlar, bu isimler ne olmakla vasfedilmiş? Salih olmakla vasfedilmiş. Hak üzere, tevhid üzereydiler. Sonra zaman geçtik, uzun zaman geçince aradan ilim unutuldu, cahil kaldılar ve cehalet sebebiyle bunlara ibadet etmeye başladılar. Tasavvur ettik mi meseleyi? Neyle bunlara ibadet etmeye başladılar? Cehalet ile bunlara ibadet etmeye başladılar. Sorumuz şu. Bu kimseler Nuh aleyhisselam kendilerine gelmeden önce müşrik miydiler? Evet, müşriktiler. Nuh aleyhisselam kendilerine gelmeden önce henüz. Müşrik miydiler? Müşriktiler. Ne ile müşrik oldular? Cehalet sebebiyle Allah'tan başka bu şeylere ibadet ettikleri için müşrik oldular. Nuh gelmeden önce de bunlar müşriktiler. Cehalet sebebiyle bu şeylere ibadet ettikleri için müşrik oldular. İbnül Kayyim rahimehullah diyor ki kardeşlerim, kişi ile Kur'an ayetlerini fehmetmenin, anlamanın arasındaki en büyük engel, kişinin bu ayetleri sanki eskiden yaşanmış, geçmiş ve ardından geriye takipçilerini bırakmamış bazı kimseler hakkında anlatılan kıssalar olduğunu düşünerek okumaktan kaynaklanıyor. İnsan Kur'an ayetlerini böyle okuduğu zaman bu onun bu ayetleri fehmetmesine mani oluyor. Evet, baktık gördük bunlar böyle müşrik olmuşlar. Meseleyi vakıaya tatbik edemediğimiz için bu ayetlerin fehminden mahrum kalıyoruz. Şimdi düşünelim, tasavvur edelim. Bunlar cehalet sebebiyle müşrik oldular. Kendilerine bir peygamber gelmeden önce de neydiler? Müşriktiler. Ne sebebiyle? Cehalet sebebiyle. Peki bunların müşrik olması cehalet sebebiyle ise birisi şöyle derse, bunlar cehalet sebebiyle müşrik oldular ama biz onlara müşrik diyemeyiz çünkü cehalet, çünkü cahildirler. Anladınız mı meseleyi? Bunların müşrik olmalarının sebebi ne? Cahil olmaları. Cahillikten sonra müşrik oldular. Yani müşrik olmalarına sebep olan şeyi sonra onların müşrik olmalarına mani olarak zikretmek ne kadar doğru olabilir? Zaten müşrik olmalarının sebebi bu. Bu sebep onlara müşrik denilmesine nasıl mani olacak? Onlara müşrik denilmesine mani olmaz. Onlar kendilerine Nuh aleyhissalatu vesselam gelmeden önce de müşriktiler. Geldikten sonra yine müşrik oldular ve onun davetini kabul etmedikleri zaman azaba müstehak oldular.
Şimdi İbn-i Kayyim Rahimahullah'ın sözünü tatbik edelim. Bu meseleyi anlamak için, yani bunlar o zamanda yaşamış, arkalarından takipçiler bırakmamış bir kavim gibi değil de, arkalarından takipçileri olan bir kavim gibi meseleye bakalım. Dedik ki onlar bu kimselere, bu putlara ibadet etmeden önce ne üzerindeydiler? Ondan önce tevhid üzerindeydiler. Bu ümmette tevhid üzerindeydi. Bu ümmette tevhid üzerindeydi. Sonra aradan uzun zaman geçtiği cehalet sebebiyle o kimselerin kabirlerine, türbelerine ibadet eder oldular. Bu ümmette tevhid üzerindeyken aradan zaman geçti ve cehalet sebebiyle, ne sebebiyle? Cehalet sebebiyle bu kabirlere, türbelere Allah'tan başka ibadet eder oldular. Onlar Nuh Aleyhisselatü Vesselam kendilerine gelmeden önce de neydiler? Müşrik idiler. Müşrik idiler. Ama cahildiler. Cahil olmaları müşrik olmalarına mani olmaz mı? Hayır, olmaz. Cahil olmaları müşrik olmalarının önünde engel değil. Bilakis müşrik olmalarının sebebi. Onlar hakkında böyleyse bugünkü bu ümmetten, tevhidden sonra aradan uzun zaman geçmesi üzerine cehaletle kabirlere ibadet edenler de müşriktirler. İsterse kabul etsinler, isterse etmesinler. İsterse birileri onların müşrik olmasını, cahil olmalarını sebep göstererek nefyetmeye çalışsın. Bu cehalet onların müşrik olmasına nasıl mani olur? Zaten müşrik olmalarının neyi? Sebebi. Kaldı ki diyoruz ki onlar Nuh Aleyhisselam kendilerine gelmeden önce de müşriktiler. Bunlar Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine geldi. Aradan zaman geçti, ilim unutuldu, cahil oldular. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti içerisinde her asırda ve her nesilde Allah'ın hüccetlerini insanlar üzerine kaim eden tevhid ve sünnet davetçileri olduğu halde, evlerinde Allah'ın kitabı bulunduğu halde, bunu okudukları, gördükleri, bildikleri halde, yaptıkları amelin şirk olduğunu söyleyen insanların olduğunu duydukları halde, tevhid kitaplarının, tevhid derslerinin, tevhid davetçilerinin davetlerini, derslerini, kitaplarını gördükleri, okudukları, duydukları halde. Yani bütün bunlar olmasaydı bile onlar neydi? Müşrikti. Peki bütün bunlar olduğu halde onlar cehalet şirklerine sebep olan bu cehalet mani gösterilerek nasıl müşrik olmazlar? Bu mesele çok azim önemli bir mesele. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki ve nusiyel ilmu, ilim unutuldu. Ondan sonra bunlara ibadet ettiler. İlim unutulduktan sonra şirk koştular, müşrik oldular.
Yani cehalet ile, cahillik ile müşrik oldular. Bu böyleyse, cehalet eğer şirk koşmanın sebebi ise, cahil olan kimse cehaleti onun müşrik olmasının önünde engel değildir. Kendisine bir uyarıcı gelmiş olsa da olmasa da. Nuh gelmeden önce bunlar müşrikti değil mi? Kendilerine bir uyarıcı gelmemiş olsa da. Geldikten sonra onların şirki ve müşrik oluşları azabı da hak edecek derecede büyük bir hal almış olur.